Merhaba çocuklar. Bizler Sosyalben Vakfı E-Gönüllüleriyiz. Bugün Minika ve Sosyalben Vakfı işbirliğiyle senin için hazırladığımız atölyelerimizi uygulayacağız. Bu atölyelerde hem çok eğleneceğiz, hem çok öğreneceğiz, hem de 23 Nisan coşkusunu birlikte kutlayacağız. Kısa film ve fotoğrafçılık atölyesinde film nedir, filmler nasıl çekilir, fotoğraf nedir ve nasıl çekilir, kadraj nedir bunları öğreneceğiz. Eğer sen de ben de ileride fotoğrafçı olmak istiyorum diyorsan ya da benim en büyük hayalim yönetmen olmak diyorsan hadi gel birlikte atölyemizi uygulamaya başlayalım. Öncelikle fotoğrafın tanımını öğrenmekle başlayabiliriz. Fotoğraf, çizmek, aydınlık, resim çizmek, yazmak kelimelerinin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Kelime anlamı ışıkla iz bırakmak demektir. Fotoğrafın temelinde resim çizmek olduğunu biliyor muydun? Geçmiş yıllarda insanlar fotoğraf çekecek o cihazlara ulaşamadıklarından dolayı o gördükleri güzel görüntüleri resim çizerlermiş. Sen de gördüğün güzel bir görüntüyü dilersen resim çizebilir ya da bu şekilde aklına kaydedebilirsin. Peki bu nedir arkadaşlar? Bu bizim kadrajımızdır. Kadraj demek film çekerken, fotoğraf çekerken bu karenin içerisine dahil ettiğimiz görüntüdür. Bu karenin dışındaki hiçbir görüntü bizim film veya fotoğrafımızda yer alamaz. Dilersen sen de fotoğrafını bu kadraja alıp çekebilirsin. Peki kadrajdan bahsederken az önce filmlerden de bahsettik. Çok fazla film vardır değil mi izlediğimiz? Beğendiğimiz, beğenmediğimiz. Peki daha önce kısa film diye bir şey duymuş muydun? Kısa film, anlatmak istenen durumu, anlatılmak istenen olayı 40 dakika içerisine sığdırdığımız filmlere denir. Yani en fazla 40 dakikalık bir süreye sahiptir. İçerisinde roller ve yapım bulunur. Şimdi kısa filmlerden bahsettik. Filmlerden de bahsettik. Ama bizim izlemeyi en sevdiğimiz bir film vardır. Onlar da çizgi filmlerdir değil mi? Hatta istersen birazdan gidip bir çizgi film bile izleyebilirsin. Peki çizgi filmler nasıl oluşur? Öğrenmek ister misin? Çizgi filmler aslında animasyonlardır. Animasyon da birçok resmin arka arkaya hızlı bir şekilde getirilerek oluşturulan görüntü demektir. Hatta ben bugün animasyonumu bile yaptım biliyor musun? Sana da öğretmek isterim. Animasyon hazırlarken eline çok fazla eşit şekilde kesilmiş kağıt alman gerekiyor. Bu kağıtlara çizmek istediğin görüntünün her adımını tek tek çizmelisin. Ben istedim ki bir sarkacım olsun ve bu sarkacım sağa sola sallansın. Bunun için de sarkacımın her adımını kağıda çizdim. Bunun için sadece kağıt ve kalem kullandım. Sen de böyle yapabilirsin. Şimdi sana sarkacımın nasıl hareket ettiğini göstereceğim.
Sen de istersen dilediğin gibi başlayabilirsin. Her adımını çizmeyi sakın unutma, olur mu? Animasyonumuzu da kenara koydum. Şimdi yeni bir etkinliğe geçiyoruz. Bu etkinliğimizde aslında yaratıcılığımızı kullanacağız. Peki ama nasıl? Eğer fotoğraf çekmek istediğimizde bir arka plan çalışması yapmak istiyorsak, bunları bir görüntünün içine sığdırmak istiyorsak alıp bir A4'e istediğimiz şekli çizebiliriz. Mesela ben bir kelebek çizdim. Birazdan bu kelebeğin içini keseceğim. Ve ben gökyüzünü de çekmek istesem, ağaçları da çekmek istesem, kuşları da çekmek istesem bu kelebeğin içinde çekebilirim. Birazdan kesiyorum ve sana nasıl olduğunu göstereceğim. Yalnız keserken makas kullanımına çok dikkat ediyorum. Sen de bu etkinliği yaptığında makas kullanımına çok dikkat et, olur mu? Hatta bir aile bireyinin kontrolünde bile kesebilirsin. İşte bu kadar. Şimdi istediğim yeri bir kelebeğin içinde çekebilirim. Hatta kendimi bile. Bugünlük atölyemizin sonuna geldik. Şimdi sen de eğer 23 Nisan senin için ne ifade ediyorsa evden eve 23 Nisan hashtag ile bizimle paylaş, olur mu? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.